Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her seviyede değişen, özellikleri değişen bir hero yapmaya çalışacağız. Bir sonraki videomda e, bu hero'yu deneyeceğiz. Bakalım e, istediklerimizi yapabilmiş miyiz? Öncelikle bir hero yaratalım. Ne olsun? Mesela ne yapabiliriz? Bir cüce yaratalım bence. Next diyelim. Kısaca ismini U diyelim. Next diyelim. Bunları herkes kendi stiline göre versin. Sallıyorum şu an. Evet. Ee, şöyle yapalım. Bu sefer geri kaç tane kaldı? üç tane kalsın. Okey. Okey diyelim. Kaça kadar? yediye kadar. Kabul edelim. Şimdi biraz mix bir hero yapalım. Ee, bunu neyle yapabiliriz? Büyücüyle mi yapalım? Hmm. Aslında elfle yapalım ya. Bir hortum ekleyebiliriz. Kısaca hemen şöyle üç büyüsünü verelim. Şöyle bakalım nasıl olacak şu kısım. üç tane alabilecek miyiz? Yok, alamıyoruz. iki taneyle kalıyor. Aslında bence yeterli. iki taneyle kalabilir. Hatta şöyle yapmayalım ya. Farklı bir güç var mı? Ee, kullanabileceğimiz. Aslında şunları kullanabiliriz. Bunlar güç arttırıyor oyundayken. Şöyle iki tane alalım. Bir tane de bunu alalım. Şöyle verelim. Ya da şöyle olsun. Tamam mı? Şunu da alalım. Peşine de şöyle yapalım. Ve evet. İki tane şeyimizi aldık. Son levelimizde Earthquake. Bakın bu güzel oldu. Evet. Şuraya altı ve yedinci level için aslında bir ordu çağrımı yapabiliriz ya. Kimden yapalım? Aslında trollden yapsak çok daha güzel olur da.
Bir tane kötümüz var mı? Ya da Gondor'dan yapalım ya. Şu büyüden bahsediyorum arkadaşlar. Önce şöyle bir alalım. Bir şeklimize bir bakalım. Şöyle tekrardan bir alıyorum. Evet, burada yüksek olan şeyimiz var. Şöyle değiştirelim. Şu bence kalmalı. Çünkü damage'imizi arttıracak muhtemelen. Yani öyle tahmin ediyorum, emin değilim ama. Archer değil çünkü bu. Şimdi bunu almıyoruz arkadaşlar. Burada yedinci seviyede başka bir büyüye geçecek. Yani beş ve altıda bunu kullanabileceğiz. Ama yedinci levelde bu gidecek. Şu iki büyümüz, ordu çağırma büyümüz gidecek. Ve buna geçecek şu kısım. Evet, aynen öyle olacak. Hatta şunlar da değişecek hep beraber. Kapatalım. Ee, başka ne alabiliriz? Aslında büyücünün patlama gücünü ilk levelde falan alsak güzel olabilir. Şöyle bir iki level alalım bakalım kaç tane kalmış? üç tane kalmış. Aslında şu ikisini alabilirim kendime ya. Ama sadece tek kullanımlık arkadaşlar bunlar. Şunu silmem lazım buradan. Şunu. Şunu şöyle alalım. Evet. Bir tane daha alayım mı? Aslında alsam güzel olur. Zaten altıncı levelde bu geçecek buraya. Deneyelim mi? Bence deneyelim. Olabilir. Güzel oldu. Şu ikisi ve şu ikisi. Sonra şunları da değiştirdim. Hangi seviyede? İkinci. Tamam. Menden de bir tane gül alsak aslında güzel olabilir. Birinciye şunu vereyim. İkinciye şunu. İşte burada bir sıkıntı yaşayabiliriz. Aslında yaşamayız. Şöyle yapıp böyle yapsak burası tamam oldu. Sadece şunu değiştirmesi kaldı geriye. Bunu da büyücüden tekrar şey alacağız. Hmm. Yok, yanlış yaptık. Bunu birinci büyüyü almamız lazım. bir, iki, üç, dört. Evet, şu ikisini sileceğim arkadaşlar oradan. Tekrar bir büyücüye gelelim. Büyücüden ne almıştık? Ne lazımdı bize? Bu lazımdı değil mi? Evet, şu ikisini değiştirelim.
Böyle miydi? Yok. Olmadı. Şuraya istemeyeceğimiz bir büyü alalım. Sonra istediğimiz büyülerden bir tanesini alalım. Ve şunu alalım. Tamam, bu oldu. Ee, kapatalım. Tekrar elfe gelelim. Sistemimizi yapıyoruz. Bunu daha önceki videolarda anlattım. Bilmeyenler varsa hani bu ne demesinler. Ve tamam, buraya da bir tane gülümüzü aldık. Gül yani hep birinci seviyede kalacak. Çünkü buradan aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Kapatalım. Bakın işte karma bir büyücüye şey yaptık. Dwarf yaptık. Büyülerin hepsi karma. Tamam. Bunlar e, her seviye değişen büyüler olması lazım. Değişecek yani, öyle tahmin ediyorum. Bir sonraki videomuzda bakalım, görelim değişecek mi? E, umarım beğenirsiniz videoyu. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.